Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Evet, Borsa İstanbul haftanın son açılış gününe başladı ve Sasa Polyester Anonim Şirketi'nden, Sanayi Anonim Şirketi'nden çok önemli bir hisse satışı haberi var arkadaşlar. Evet, patron 59 milyon lot satmış. 46 lira 25 kuruştan ortalama komisyonu biraz indirimli olmuş gördüğünüz gibi. 46 lira 25 kuruştan 59 milyon Sasa Polyester hissesi satılmış. Satışa konu payların Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi'nin ödenmiş sermayesine olan oranı %1.11 diyor. Ve Erdemoğlu Holding Anonim Şirketi'nin Sasa'daki doğrudan hissedarlık oranı %58.58'e gerilemiş durumda. Evet, oldukça büyük bir rakam arkadaşlar. Erdemoğlu Holding patron tam 59 milyon adet lot hisse satışı yapmış 46 lira 25 kuruştan. Tabii ki bu piyasada Sasa hisselerin sürekli çoğaldığı anlamına geliyor. Zaten geçen de biliyorsunuz PPP yöntemiyle Avrupa'da tanımlı, yani özel müşterilere satış olmuştu bir 23 milyon kadar. Bugün de doğrudan 59 milyon lot nitelikli kurumsal yatırımcılara satılmış. Önemli olan bu nitelikli kurumsal yatırımcıların bu hisseleri ne zaman satacağı, elinde ne kadar tutacağıdır ve Sasa hisselerin artık piyasada da çoğaldığı anlamına gelir. Bu da küçük yatırımcı açısından iyi değildir. Yani hep soruyorsunuz ya bunun sonucu ne olacak diye. Ama tabi bunların hepsini biliyorsunuz Sasa Polyester yatırım için yapıyor. Ve zaten 75 milyon euroluk da bir kredi anlaşması yaptı Avrupa İmar Bankası'yla. Onu da belirtelim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.